Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle devam etti. Kıyamet ancak kötü insanların başına kopar. Müslim'de geçiyor, İbn-i Mace'de geçiyor. Arkadaşlar burayı iyi anlayın. Şöyle demek bu. Yani hiçbir Müslüman kıyametin koptuğunu görmeyecek. En son Allah diyen Müslüman öldükten sonra sadece dünyada kafirler kalacak. Kafirler kaldıktan sonra kıyamet onların başına kopacak. Yani hiçbir Müslüman kıyametin o büyük patlamayı görmeyecek. Kıyamet kötü insanların başına kopar. Kardeşler farklı dinden olmadıkça kıyamet kopmaz. Arkadaşlar öyle mesajlar geliyor ki kardeşim Hristiyan oldu, kardeşim ateist oldu, kardeşim dinden çıktı. Aynı evde yaşıyorlar. Hocam diyor beş vakit namaz kılıyorum diyor. Kardeşim diyor haşa diyor Allah inkar ediyor. Ne yapacağım ben diyor ya. Sizin dünyadan haberiniz yok. Öyle işler var işte, öyle işler, öyle meseleler var. Ne yapacağız abi? Dertlenen var mı? Yok. Bana ne diyor kardeşim, kendileri halletsin, kendi derdi kendi düşünsün diyor. Ne güzel iş değil mi arkadaş? Ne güzel. Bana ne diyor, ne hali varsa cehennemin dibine kadar yolu var diyor. Müslüman adam bunu söylemez. Bu Müslüman ahlakı değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle devam etti. Kötüler dünyaya hakim olmadıkça kıyamet kopmaz. Arkadaşlar bak bu hadis-i şerif günümüzün en güzel örneklerinden birini vereceğim şimdi. Kötüler dünyaya hakim olmadıkça kıyamet kopmaz. Tirmizi. Şu anda dünyaya kimler hakim? Kötüler. Nerede bozuk, nerede dinsiz, nerede imansız, nerede Allah'a inanmayan, nerede İslam'a söven varsa işin başında. Bak ben bu konuyu bir haftadır bekliyorum, konuşacağım, konuşacağım. Niye konuşuyorum? Bu Epstein adası ne zıkkım varmış. Hepiniz duymuşsunuzdur. Şimdi ben niye geç konuştum? Çünkü arkadaşlar ilk konuşanlar hala konuşmaya devam ediyor. Niye? Her gün yeni bir şey çıkıyor. Her gün. Bir gün diyorlar Trump da öylemiş. O gün diyor o da öylemiş. Yok Obama da öylemiş. Yok bilmem o da böylemiş. Her gün yeni biri çıkıyor. O yüzden ben bekledim. Bir dedim bakayım şu işin rengi bir tam olarak ortaya çıksın. Ne adaymış bu arkadaş? Adaya gerek yok ki arkadaşlar. Adalık, adalık bir durum yok. Görmediniz mi videoları o Trump'la o Epstein midir ne zıkkımdır? Bir tane videoda yan yana geliyorlar. Trump diyor ki bu kız diyor ne güzelmiş diyor on beş yaşında bilmem ne. O da ne diyor? Daha güzelleri var diyor on iki on üç yaşında diyor. Ya bunlar böyle lanet melun insanlar. Hakikaten öyle. Bu Trump denen pislik ilk seçildiği zamandan beri ben hep ona ağzıma geleni saydım. Ama maalesef bu ülkede bazı zihniyetler çıktı. İşte Biden'dansa Trump dedi. Ulan Biden en azından yürümeyi bilmiyordu. Sakatın safın sağlanan tekiydi yani. Onda böyle bir şey de yok. Herkes Trumpçı oldu bir ara. Lan neyin sen bakıyorsun bu adam iğrenç pisliğin mahlukun teki ya. Bu adam tam İslam düşmanı. Yalandan Erdoğan'ı seviyorum bilmem ne. Yere git. Müptezel. Ama maalesef Müslümanlar da bu modellere inanıyor. Aa Trump da öyleymiş. Aklın şimdiye kadar neredeydi derler adama. Peki gelelim bu Epstein midir ne zıkkımdır adaya. Arkadaşlar bakın ben mevzuyu Hiç o işlere girmeden anlatacağım. Niye? Çünkü zaten yaptıkları her şey ortaya çıktı. Çocuk kan içmeler, çocukları parçalamalar, çocukların üzerine ayinler yapmalar, satanizm almış başını gidiyor, şeytanlık almış başını gidiyor. Biz neye dikkat edeceğiz? Bakın arkadaşlar, ülkemizde maalesef kaybolan çocuk oranı o kadar yüksek bir rakama gelmiş ki, yani ben rakam söylemeyeyim ama tedbir alın. Bu şaka yapmıyorum. Gerçekten tedbir alın. Çoluğunuzu çocuğunuzu koruyun, muhafaza edin. Niye biliyor musun? Arkadaşım bak, kayıp ölümden daha kötü bir şey. Evet. Kayıp ölümden niye daha kötü? Her gün bir umut, her gün bir umut, her gün bir umut. Buldu mu bulmadı mı? Her gün o ne yapar insanı? İnsanı yer bitirir. Rabbim herkese hayırlı uzun versin. Amin. O ayrı bir şey. Lakin ne demeye çalışıyorum? Şimdi ölüm olsa dersin ki mezarı var, kabri var, gideriz Yasin okuruz, Fatiha okuruz, geri geliriz. En azından yerini biliyoruz. Ama kayıp çok başka bir şey. İşte çocukları ne yapıyorlar? O hele bak ne dediler deprem zamanında. Bu Maraş depremi zamanında kaçırılan bilmem çocuklar. Yok bir tanesi telefon açıyormuş, işte Afrika'dan çocuk istiyor musun bilmem ne, iki tane sana çocuk ayarlayayım. Arkadaşlar bu adamlar başka bir seviyeye geçmiş. E peki biz ne yapacağız? Sadede gel diyorsan sadede söylüyorum. Çoluğunuzu çocuğunuzu İslam ahlakıyla yetiştirin ve şu arkadaşlar, bu söylediğim kamu spotu gibi bir şey yani. Eğer ki çocuğunuza bunu aşılayın. Ben de buradan bak, aramızda gençler çocuklar var, söylüyorum. Yanınıza yabancı bir adam geldiği zaman en ufak bir ters hareketinde basın çığlığı çocuklar. Bak direkt çığlığı basın. Direkt bağırın. İmdat deyin, polis deyin, kurtarın deyin, bağırın. Yapın bunu, yapacak bir şey yok. Öyle bir zamana geldik ki maalesef itin köpeğin biri çıkıyor, çoluğu çocuğu kaçırıyor. Ya organ mafyasına veriyor ya böyle zındık kafirlere satıyor. Çoluk çocuğun sonu belli değil, akıbet belli değil, nereye gitti? Çocuğu nerede kullandılar, kanını mı emdiler? Çocuğun organlarını mı parçaladılar, ayinlerinde mi kullandılar? Ne yaptılar abi? Çocuğu astılar mı, kestiler mi? Dedim ya bak arkadaşım, kayıp ölümden çok daha zor. O yüzden bir daha söylüyorum, çoluğunuza çocuğunuza tembihleyin. Yanına yabancı bir adam geldiği zaman direkt bassın çığlığı abi. İmdat desin, polis desin, ne diyorsa bas bas bağırsın. Yapacak bir şey yok. Öyle bir zamandayız maalesef. Ya arkadaş biz vallahi çocukken ne kadar rahattık ya. Giderdik, gelirdik, beş yaşında altı yaşında yani kilometrelerce yol giderdik. Dolaşır geri gelirdik. Anamız babamız bizi sormazdı neredesin diye. Çünkü biliyor çocuk sokağa çıktı geri gelir. Şimdi maalesef çocuk, küçük çocuklar aman bakkala giderken yani neredeyse takip cihazı takacak. O hale gelmiş maalesef. Yani kötü bir şey. Ahir zamanda giderek kötüleşiyor bu. Şu anda kimsenin kimseye güveni kaldı mı? Kalmadı.
Bir dedim ya maalesef bu zıkkımlar çıktığı için zaten Allah aşkına bu lanet pisin Epstein mi? Adı, adamın adı Epstein herhalde değil mi bu? Epstein. Epstein. Allah ona lanet eylesin amin. Amin. Rabbim onu cehennemin dibinden çıkarmasın amin. Amin. Ona yardım eden, onu seven, ona muhabbet besleyen, ona destek olan bir dolar, bir kuruş, bir T L, bir gram altın, neyse gümüş, maddi destek veren Rabbim hepsini cehennemin dibine onları batırsın amin. Amin. Müslümanın çocuğunu kaçırıp, Müslümanın çocuğunu, kafirin çocuğunu da kaçıramaz. Kimse kimsenin çocuğunu kaçıramaz. Bu ne ya? Kafirin çocuğu zaten buluğ çağına erene kadar Müslüman abi. Buluğ çağına girdikten sonra zaten kendi dini üzerine devam eder. Hristiyanlar, Yahudiler için konuşuyorum. Buluğ çağına girene kadar Hristiyan, Yahudi çocukları bile ölse Allah Celle Celaluhu cennete giriyor. Çünkü sorumlu değil. İşte bak kimse kimsenin çocuğuna, bir de arkadaşlar işte maalesef öyle bir hale geldi ki bugün insanlar başkalarının çocuğunu sevmeye korkuyor değil mi? Lan çocuğun ne kadar maşallah tatlı diyorsun. Lan sonradan diyor ki lan çocuğun başına bir iş gelir benden bilirler. Bu hale geldik. Bu hale geldik. Abi eskiden büyükler bizi alırdı, duvara vururdu, yere atardı, kaldırırdı. Öyle. Şimdi bir tane çocuğun başını okşasana. Ne yapıyorsun lan çocuğuma dokunuyorsun? Abi gözünü seveyim. Dokunma, çek elini bilmem ne. Geldiğimiz seviyelere bak. İşte bunların sorunları da hep bu lanet köpekler. Rabbim bunlara lanet eylesin amin. Rabbim bunları cehennemde Ebu Cehil'le, Firavun'la, Haman'la, Nemrut'la daha aşağı seviyeye indirsin amin. Öyle abi. Can yakan canının yanmasını beklesin abi. Bilmiyorum yani bir daha söyleyeyim. Çoluğunuza çocuğunuza dikkat edin. Bu kayıp işlerinde de Rabbim Celle Celaluhu cümlesini tez zamanda bulmayı nasip etsin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.